Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz şu anda görmüş olduğunuz karakter Delphine. Ücretsiz operatörler arasında bence en iyi olabilecek operatörlerden bir tanesi. Hatta ücretli operatörlerin bile rahat rahat arasına girebilir. Bu karakter Episode on üçte belli bir haritaya geldiğiniz zaman ücretsiz olarak alınacak. Şu anda hangi haritada bilmiyorum. Çünkü Episode on üç henüz oynadığım sırada çıkmadı ve hangi map'te olduğunu göremedim o yüzden. Ancak siz bunu oyun içerisinde görebileceksiniz ve her zaman ücretsiz olarak alabileceksiniz. O yüzden acele etmenize gerek yok. Ancak cidden almanız gereken aşırı iyi operatörlerden birisi olacak diyebilirim. Çünkü gelin şimdi detaylarını inceleyelim, siz de bunu anlayacaksınız. İlk olarak E iki max level'de bin iki yüz kırk hasarı var. Thrust bonus ile beraber yüz otuz daha fazla artıyor. Ben bunu E iki elli levele getireceğim. Büyük ihtimal arkadaşlar Thrust bonus ile beraber hasarı bin üç yüz falan olacaktır. Şimdi Delphine bir caster ve bu casterlar arasında Mystic Caster'dı galiba hasarını biriktirebilenler. üç defaya kadar modülü yoksa hasarını biriktirebiliyor. Modülle dört olması lazım. Biz modülsüz bahsedeceğiz. Şimdi üç defaya kadar hasarını biriktirebiliyorsunuz ve hasarınız bin üç yüz ars damage. Bu ne demek? üç kere biriktirdiniz. üç bin dokuz yüzü tek seferde bir tane düşman atabiliyorsunuz demek. Yani eğer Delphine'le Delphine ne oldu şimdi, ismini sürekli değiştiriyorum <laughs> kafamda. Saldıracak birini bulamazsa arkadaşlar ilk gelen düşmanı yok edebiliyor demek. Saldırabilecek birini bulabiliyorsa yine sorun değil. Yüksek yüksek hasarı yani bin üç yüz ars damage'i sürekli bir düşmana vurabiliyorsunuz. Tabii ki tek güçlü yanı bu yüksek hasarı değil. Delphine'in yeteneklerine geçelim sizinle beraber. Delphine'in ilk yeteneği hasar şeklini ifrit gibi düz bir alana çeviriyor ve hızlı bir şekilde ardı ardına saldırılar yapabiliyor. Hasar oranı da gayet güzel. Yani M üçte yüzde elli ars damage hasarını vuruyorsunuz. Yani normalde bin üç yüz vuracaksanız yedi yüz elliyi çok hızlı bir şekilde vurabiliyorsunuz. D P S'iniz bayağı artıyor. Ancak sorun işte hasar vuruş şeklinizi düz vuruşla çevirmesi. Yani ifrit, ifritin vuruş hattına çevirmesi. Böyle bir vuruş yapmak istiyorsanız ifrit kullanmanız daha iyi zaten. Asıl önemli olan ikinci yeteneği. Şimdi ikinci yeteneğini M üçe getirirseniz bir kere hasarınız yüzde yüz artıyor. bin üç yüzdü iki bin altı yüze geldi. iki bin altı yüzle beraber üç tane saldırı biriktirebiliyordunuz. Bunun üç katı kaç yapar? yedi bin sekiz yüz mü yapar? Büyük ihtimal yanlış hesapladım ama yani o kadar yüksek bir hasarı ilk gelen düşmana vurabiliyorsunuz. Eğer Delphine'le birine saldırmadıysa. Bu da yani neredeyse çoğu boss'u, ya boss demeyeyim de boss'tan kastım şeydi, elit düşmanları yarı canın altına çok kolay bir şekilde indirebilmenizi sağlıyor. Yani Delphine ile bu tür, yine ismini değiştirdim karakterin. <laughs> Delphine'le bu tür düşmanlara bayağı hasar verebiliyorsunuz. Bunun dışında tabii ki bu kadar güçlü olmasının bir de dezavantajı var. Eğer düşman yarı canının altındaysa Delphine ile bu karaktere saldıramıyorsunuz. Delphine ile karar verdim. Delphine ile gideceğiz. Bu arkadaşlar çok kötü bir durum mu? Aslında doğru kullanabilseniz çok kötü bir durum değil. Hatta işinize yarayacak bir durum. Çünkü şöyle düşünün. üç tane düşman geliyor diye düşünün. Mesela şuradaki her bir tane reklamı bir tane düşman olarak düşünün arkadaşlar. Buna Delphine vurdu.
Düşmanın yüzde otuz canı kaldı. Buradaki düşmanlar arkadan biraz sonra gelecekler diyelim. Normalde mistik bir caster bir kere saldırısını düşmana vurduktan sonra yeniden saldırı biriktirecek vakit bulamaz. Ancak Delphine de eğer bu düş-, bu, e, reklam biraz daha geç gelirse ikinci saldırısını, üçüncü saldırısını biriktirip buna vuracak. Yani ekstradan ikinci düşmana da yüksek hasar verebilecek. Bu tabii ki her zaman gerçekleştirmesi zor bir durum. Hatta gerçekleştirmesi bayağı zor bir durum. Ancak şu şekilde düşünmeniz lazım. Delphine'yi tek başına düşünmeyin. Delphine'nin yanına almanız gereken süper ücretsiz bir karakter daha var. O da Absinthe. Şimdi Delphine ile Absinthe'yi birleştirdiğiniz zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor arkadaşlar. Delphine ile bir tane düşmanı yüzde elli canının altına düşürüyorsunuz. Sonra Absinthe ile yüzde elli canının altındaki düşmanı yok ediyorsunuz. Hani ikisi birbirini o kadar iyi tamamlayan karakterler ki, yani iki tane caster'ı takımda kullandığınız zaman, ikisini aynı yere koyduğunuz zaman ne kadar yüksek hasar verebileceklerini göreceksiniz. Çünkü Delphine her zaman karakterleri yarı canın altına tek vuruşta indirebilir. Özellikle bu yeteneği aktif halindeyken. Ondan sonra Absinthe yarı canın altına inmiş düşmanı direkt olarak yok edebilir. İkisinin de doğru koşullarda verdikleri hasar çok yüksek. Bu arada Delphine'nin ayrıca yarı canın altına düşürdüğü düşmana ekstradan yüzde altı hasarı sürekli vurması da var. Yani düşmanı yarı canın altına düşürüyorsunuz ama düşman az can da kaldı, bu ölmeyecek diye bir derdiniz de olmuyor. Delphine ile bunu öldürme ihtimaliniz de var. Yani hiçbir zaman kardeşim düşmanın çok ufak bir canı kaldı, ben ondan dolayı mavi boksa girdi demeyeceksiniz. Yavaş yavaş da olsa Delphine yine öldürebiliyor ama ya bence Delphine ile Absinthe'yi doğru bir şekilde kullanabilen insanlar çok güzel hasarlar çıkarabilecekler. E, kullanması bayağı zor bir ikili. Çünkü birisi düşük cana saldırmayacak, birisi yüksek cana saldırmayacak. Ama doğru planlarsanız ücretsiz operatörler arasında yapabileceğiniz en iyi kombolardan birisi olabilir. İkisinden beraber kullanmıyorsanız bile, Absinthe'yi kullanmadınız diyelim ki mantıklı olabilir. Yani ben ikisini doğru bir şekilde ayarlayamam diyorsanız hiç kullanmayın derim. Şöyle bir şey var zaten. Yani takımınızda yine olması gereken birkaç tane karakter var. Sadece Delphine ile düşman hasar vermiyorsunuz. Delphine düşmanı atıyorum vuruşlarıyla yüzde otuz canın altına indirsin, yüzde yirmi canın altına indirsin. Takımınızda onu temizleyecek başka bir karakter olabilir. Sniper'la temizleyebilirsiniz. Zaten adamın canı az kalacak. Silver Ash'iniz vesaire olabilir. Çok kolay bir te- şekilde temizler canı düşük olan düşmanları. Minleriniz olabilir. Minler zaten full canda da temizliyor da işini daha da kolaylaştırıyor yani. Ekstradan sağlamanız gereken hasarı aşırı şekilde düşürebiliyor Delphine'nin bu yüksek canlı düşmanları temizleme olayı. O yüzden cidden bu karakteri kasmanızı öneriyorum. Yani en azından ben kullanıyor olacağım. Ki zaten Talent'ı da arkadaşlar gördüğünüz gibi düşmanın canı yüzde seksenin üzerindeyse vurduğu hasarı yüzde yirmi iki arttırıyor. Yani az önce yaptığımız bütün hesaba ekstradan yüzde yirmi iki daha katmanız lazım. Şöyle söyleyeyim. Çoğu map'te şu düşmanın canı yüzde ellinin altındaysa vurmama olayı var ya, bunun hiç çalışmadığını görebilirsiniz. Çünkü Delphine direkt olarak o düşmanı tek atabilir.
Özellikle bu talent'ı da çalıştığı zamanlar. Bu arada Delphine'in ikinci bir talent'ı da var. Bu da direkt ırkçı talent'ı. Düşman Sarkas'ta yüzde yüz yirmi hasarla vuruyor. Champion haritalarında işte Episode onda, on birde, doğrusu on birde şeyle kapışıyorduk daha çok, askerlerle kapışıyorduk galiba da. Yani Sarkas'la kapıştığınız bütün Champion'lerde verdiği hasara bir daha yüzde yirmi katmanız lazım. Episode on üçte işinize yarayacak erkenden kasarsanız. Onun dışında an, Sarkas'la kapıştığınız bütün maplerde, ileride de yine bu tür mapler geldiği zaman işinize yarayacak. Annihilation maplerinde işinize yarayacak. Sarkas'la kapışmasanız bile işinize yarayacak bir karakter. O yüzden arkadaşlar mutlaka Delphine'ye en azından bir göz geçirin derim. Hani bu yeteneği sizi ikna etmemiş olabilir. İkinci yeteneğini kardeşim ben bunu doğru bir şekilde planlayamam ya da bunu kullanmak bence çok zor diyebilirsiniz. En kötü biraz başka kasanlardan, biz kastığımız zaman bizden falan videolarda izleyip ona göre karar vermenizi öneririm. Neyse daha fazla uzatmayayım. O zaman arkadaşlar benim diyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.